Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen muhteşem paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların son yeniliklerini kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Növbeti videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.